Birçoğumuzun hayatında bugüne kadar psikolojik deneyler hakkında duyduğumuz ve etkilendiğimiz deneyler vardır. Bu deneylerin birçoğu bize insan davranışı hakkında önemli bilgiler vermiş ve bugün halen kullanılmaktadır. Bugün sizlerle insanlık tarihinde gerçekleştirilmiş en ilginç psikolojik deneyler ve sonuçları hakkında bilgi vermek istiyoruz. Pavlov'un köpekler üzerinde yaptığı deney. Pavlov, Rus fizyolog ve Nobel ödülü sahibi bir bilim adamıydı. Şartlı refleks teorisini geliştiren ve daha sonra Pavlovian koşullama olarak adlandırılan bir öğrenme sürecini keşfeden Pavlov, bu deneyi 1890'larda yaptı. Deneyde, Pavlov köpeklerin tükürük bezlerinin salgılanmasını ölçmek için kullanıldı. Pavlov, köpekleri her defasında yemek vermeden önce bir zil çaldı. Zamanla, köpekler zil çaldığında da tükürük bezlerinin salgılandığını fark etti. Bu zil çalmanın köpeklerde koşullanmış bir refleks olarak meydana geldiğini gösterdi. Pavlov'un köpekler üzerinde yaptığı deney, insan davranışlarını ve öğrenmeyi anlamak için önemli bir deneydir. Pavlovian koşullama teorisi, terapide ve eğitimde kullanılan önemli bir araçtır. Milgram deneyi. Milgram deneyi, sosyal psikolojinin en tartışmalı deneylerinden biridir. 1960'ların başında Stanley Milgram tarafından yapılan bu deney, insanların otorite figürlerine karşı nasıl davrandığını anlamaya çalıştı. Deneyde, denekler öğretmen olarak görevlendirildi ve öğrenci olarak adlandırılan bir kişiye elektrik şokları vermek zorunda kaldılar. Öğrenci, doğru yanıtlar vermediği için elektrik şoklarının şiddeti giderek artırıldı. Deneklerin çoğu, otorite figürlerine itaat etmekten dolayı öğrenciye son derece yüksek voltajlı elektrik şokları verdi. Milgram deneyi, insanların otorite figürlerine karşı duydukları güçlü itaat duygusunu ortaya koydu ve etik soruları da beraberinde getirdi. Zimbardo'nun Stanford Hapishane Deneyi. 1971 yılında yapılan Zimbardo'nun Stanford Hapishane Deneyi, psikolojideki en ünlü ve tartışmalı deneylerden biridir. Deneyde, gönüllü öğrencilerden oluşan bir grup, hapishane ortamını simüle etmek için bir role atanmıştı. Deney, hızla kontrolden çıktı. Görevli gardiyanlar, mahkumları psikolojik olarak taciz etmeye başladı ve bazı mahkumlar psikolojik baskı altında kaldı. Deney, sadece 6 gün sürdü ve bir an önce sonlandırıldı. ASC deneyi. ASC deneyi, insanların çoğunluğun düşüncesine uyma eğilimini araştıran bir deneydir. Deneyde, bir grup katılımcıya basit bir görev verilir, bir çizginin uzunluğunu belirlemeleri istenir. Ancak, denekler arasında gizli işbirliği yapılan bir grup bulunmaktadır. Bu grup, doğru cevabın tam tersini söyleyerek deneklerin yanılgıya düşmelerini sağlamaktadır. ASC deneyi sonuçları, insanların çoğunluğun düşüncesine uyma eğiliminde olduğunu gösterir.
Deneklerin çoğu, yanıltıcı yanıtlar veren grupla aynı cevabı vermiştir. Bu deney, insanların sosyal baskıya nasıl tepki verdiğini ve grup düşüncesinin nasıl etkili olduğunu gösteren önemli bir deneydir. Bu ilginç psikolojik deneylerin yanı sıra, psikolojinin birçok farklı alanı da vardır. Örneğin, klinik psikoloji, nöropsikoloji, sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi ve endüstriyel, organizasyonel psikoloji gibi farklı alt dalları vardır. Her biri farklı araştırma konularına ve ilginç keşiflere sahiptir. Umarım bu makale, en ilginç psikolojik teoriler ve deneyler hakkında size faydalı bilgiler sunmuştur. Psikolojinin çeşitli alt dallarını keşfederek, insan davranışı ve düşüncesi hakkında daha derin bir anlayışa sahip olabilir, bilginin ve insan zihninin bu gizem dolu doğasında subtil bir maceraya çıkabilirsiniz.